Hepinize merhaba, herkese günaydın. Allah kaza bela vermesin. Yolumuz açık olsun diyelim. Erken saatler, saat altıya yirmi geçiyor. Şirkete doğru geçiyorum. Altımızda yine efsane mi diyelim, ne diyelim, yüz güldüren motor mu diyelim. Kese dostu, cep dostu, ekonomi dostu. Yani ekonomi dostu dersek daha mantıklı olur. Çirkin kral. <laughs> İlyas Salman, Şener Şen. Onların filmleri aklıma geldi şimdi. Çirkin Kral'la birlikteyiz. Buna Çirkin Kral diyelim mi ya? Küser mi acaba? Ayıp olur mu? Yolumuza çıktık. Erken saatler. Yol sakin. Kimse yok. Seyahatlerinizde bizi tercih ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Memnuniyetinizi bizlere, şikayetinizi dostlara değil aramızda anlaşırız. Aramızda hallederiz. Öyle bir kamyon arkası, otobüs arkası yazı vardı. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz gün kısa bir değinmiştim. Kullandığınız, tercih ettiğiniz motor yağları her neyse, memnunsanız, motosikletinizde bir şikayet olmadıysa, arıza vermediyse, yağ yakma olmadıysa ve türlü türlü sebepler, bunu bağlayan birçok etken var. Ben motosiklet ustası falan değilim. Sadece burada hani kulaktan kulağa dolaşan bir takım şeyler var ya böyle. Şehir efsanesi değil tabii, yaşanmışlıklar. Piyasaya yeni girmemiş, motosiklet piyasasına yeni girmiş bir yağdan söz edeceğim. Arkadaşlar bunlar hani çok da uygun değil, uygun fiyat aslında da böyle çok iddialı geldiler. Bayilere gelip ellerinde viskozite cihazı gibi işte sıkıştırıyor da hala dönmeye devam ediyor. Oradaki ısıyı okuyorlar falan. İşte bak bunun viskozitesi çok güzel. Gördün mü biz ne biçim mal yapmışız deyip size orada yani kandırıyorlar demeyeyim de teknik olarak ikna etmiş oluyorlar. İşte yağ döküyorlar oraya. Bir ellerinde akıllarınca bir analiz cihazı gibi bir şey var. Bunlar motor yağı satıyorlar. Bunu kullanan çevremizden bir arkadaşımız bunu Dio'da kullanıyor. Bajaj do, e, Dominar değil, Dominar mı? Pulsar. Bajaj Pulsar'da kullanıyor. E, Honda Forza'da kullanıyor. Tabii şimdi bunu neye göre kullanıyor kullanıcılar, motosikletin sahipleri? Ustanın söylemiş olduğu ifadelere dayanarak, güvenerek, hani onunla bir omuz temasları var, sürekli motosikletlerini oraya getiriyorlar vesaire. Aradan belli bir süre sonra yağ kaçırma, varyatörün olduğu yere, filtrenin olduğu yere, yani Hani her yağda bu olur. Yani filtreyi sökün, orada çok böyle nemli gibi, terleme gibi bir yağ görürsünüz zaten. Fakat bu o seviyeyi de aşmış, bayağı damlatmaya başlamış, kapaktan sızdırmaya başlamış. E, Dominar'daki hadise, şey Bajaj Pulsar'daki hadise, o da baksana adam ne biçim çıkıyor ya. Ana yola bağlanmıyorsun, daha virajın içindesin. Çıkar çıkmaz nasıl bir kafadır anlayamıyorum yani. Zart diye adamın yoluna atlıyor. Oğlum buranın hız sınırı seksen değil miydi? altmış yedi ile gidiyoruz. Neden yani? Sebebi neydi? Pulsar'daki sorun da debriyaj kaçırma. Bunun şanzımanı motor yağıyla birmiş. Sanıyorum, bilmemekle. Ki mantıklı, ayrı ayrı yağ koymak da mantıklı. Her defasında tazelemiş olursunuz. Debriyaj kavramanın olduğu yerden e, vitese geçmiyor mu, kavramıyor mu? Buna benzer bir hadise. Adam şikayetle geliyor, diyorlar ki ya bir yağ değiştirelim, bir görelim bakalım. Bayağı bir süzülmesini bekliyor arkadaş. O mevcut malum yağdan var. Ben size bunu niye anlatıyorum bu arada? Araya girmiş olayım. Bunu neden anlatıyorum? Arkadaşlar burada böyle bir sıkıntı yaşanıyorsa ben bunu dile getirmek durumundayım. Kalkıp da çok zengin millet değiliz. Kullandığımız makinelere de özen gösteriyoruz. Emek harcadık, para veriyoruz bunlara. Gecemiz gündüzümüze katılıyor. Bir tane makine almışız. Hem trafikten kurtulalım hem keyfimize göre sürelim diye. E şimdi elin oğlu da gelip de benim durduk yere yepyeni motosikletimi bozamaz. Bu bazı arkadaşların, yani direkten dönmüş diyeyim ben onlara. Yani ucundan kurtuldular. Daha büyük masraflarla uğraşabilirlerdi. Daha böyle sıkıntılı durumlar yaşayabilirlerdi. Bunu yaşamadan kısa yoldan çözdüler bu durumu. Çok şükür. Daha, daha kötüsü de olabilirdi. Siz yaşamayın. Ben şimdi isim vermeyeceğim. Gidin araştırın. Bakın aralarda, mahalle aralarında eski ustalar var. Sorun onlara hangi yağı tercih edeceklerini. Ama bildiğiniz yani böyle daha dün gelmiş e, e, emlakçı gibi dükkan açıp üç ay sonra gidenlerden değil. Böyle eski, hani derler ya, müdavimleri falan derler. Onlara gidin, bakın bakalım size ne söyleyecekler. Genelde mevcut yağınızda şaşmayın. Kullandığınız yağı kullanmaya devam edin. Bir üçüncüsü de Forza. Forza'nın kapak içerisinde yağlanma başlıyor. Bu dışarı taşıyor. Arkadaş Forza kullanıcısı diyor ki ya bunda herhalde bir e, yağ, yağ filtresinden sü- süzüldüğünü zannediyor. Çünkü yağ yeni değişti.
Ya da diyor tapanın oradan. Alt tarafta bir yağ var. Adam biliyorsunuz Forza komple kapalı kutu. Güzel bir motor. Lift'e alıyorlar, bir bakıyorlar ki hiç alakası yok. Yağ filtresinin olduğu yer kupkuru. Tapanın olduğu yer kupkuru. Siliyorlar, ediyorlar, çalıştırıyorlar. Isındıkça hareket ediyor. Hareket ettikçe o akan yağı takip ediyorlar işte. O şeyin, varyatörün olduğu kapağın oradan sızdırmaya başlıyor. Ya buradan diyor bu kadar gelir, hani hatta şeyleri var, hortumları falan var bilirsiniz. Oraya birikiyor falan. Da bu bu kadar değil, bu bayağı damlatıyor artık, taşmış yani. Bırakın o küçük hortumlara birikmesini boş verin. Oho, çoktan taşmış gitmiş. Buna da aynı şekilde yağ değiştiriyorlar. Adam kullanmaya başlıyor, geziyor, ediyor, akşam geliyor, bakıyorlar hani sildiler oraları biliyorsunuz, temizliyorlar balata spreyleriyle vesaire, pırıl pırıl e, kapak var üzerinde. Bakıyorlar bir problem yok, bir daha kullanıyor, bir daha bakıyor, hararetli kullanıyor böyle sıkıştırarak vesaire. Bir daha geliyor, bir problem yok. Ha, demek ki neymiş, bildiğimizden şaşmayacağız. Araştırmak iyidir. Hani ekonomik olsun, daha uyguna yağ değiştirelim. Bu da güzeldir ama kalkıp bir marka çıkıp da işte bizim sürtünme sayımız çok düşük. İşte biz en iyi yağı biz üretiyoruz. Yani koca dev markalar var. Yıllarca bunu hesap edemediler de be adam. Sen mi yaptın demek geliyor işte. Ama işte hani neye dayanıyor bu iş? Ekonomiye dayanıyor, paraya dayanıyor. Cebimizden fazla para gitmesin diye daha makul fiyatlarla aynı kaliteyi yakalamaya çalışıyoruz. Bu olmuyor arkadaşlar. Ucuz etin yenisi maalesef olmuyor. Atalarımız demiş. Atalarımız mı demiş, neyse. Günün özeti şu ki yani mevcutta kullanmış olduğunuz ekipman, malzeme, usta her neyse. Abi demek ki bildiğimizden şaşmıyoruz. Şaşarsak başımıza üç aşağı beş yukarı neler geleceğini de görüyoruz, biliyoruz işte. Bu bir yandı söndü, gitsem mi gitmesem mi dedim. İyi ki de gitmemişim. Kararsız Kazım diyebiliriz buna da. Bunun daha kötüsü de olabilirdi. Debriyaj tasıyla alakalı, kavramayla alakalı bir şeyler yaşayabilirdi. Çünkü viskozite tutmuyor. Bunu aldığı yerle konuşuyor arkadaş. Diyor ki arkadaş bak böyle böyle üç tane motosiklet var. Üçü de birbirinden ayrı meseleler. Başıma böyle bir olay geldi. Bunları yağlarını değiştirdim, düzeldi. O arkadaş da zaten garantili olduğunu söylüyorlar işte. Bu da diyor ki işte biz diyor anlaşmış olduğumuz markalar var, servisleri. Soralım bakalım oradaki ustalar buna ne diyecek? Ya diyor ya anlattım ya sana diyor işte yağı değiştirdim. Yağ boşalttım, kuruladım, yeni yağ koydum. Kaçırma sorunu yok. Test ediyorum şu anda, izliyorum. E siz buna şey demediniz mi? İşte bir problem olursa biz arkasındayız. Çözeriz, hallederiz, sıkıntı yok. Var ya bizim böyle Anlamsız kelimelerimizden biri sıkıntı yok. Var ya hani sıkıntı yok. Soran mı oldu? Adam bir araç soruyor. Geri dönüyor ustaya. Diyor ki usta bu yağı sen eksik koymuş olabilirsin. Arkadaşım diyor eksik yağ koymadım. Yağ damlatıyor diyorum sana. Yağ nasıl eksik koyayım? Ben sana motor yağ yakıyor demiyorum ki. Yağ damlatıyor motor. Yağ akıyor dibinden. Ben bunu bertaraf etmek için gittim. Ee, şey yaptım. Yağı değiştirdim komple. Benim mevcut kullandığım markayı taktım. Adama çık git gez dolaş. Bir hafta sonra gel dedim. Baktık yağ kaçırmıyor. Sen bana diyorsun ki koyduğun yağ eksik olabilir. Yani beni suçluyor diyor adam. Sıkıştı ya. Şimdi ben bunu anlatmaz mıyım? Anlatırım. Yani ürünü ilk başta satarken diyorlar ki garantili kardeşim. Bir şey olursa biz arkasındayız. Hani inşallah da duyuyorlardır. Sonra kimse yok. Muhatap yok. Karşınıza bir karşınıza alıp da konuşabileceğiniz insan yok. Onların anlaşmış olduğu servis bu tür sorularda ne tip cevaplar veriyorsa oradaki adamın söylediği kelimeye bakarak hareket ediyoruz. Aklınız, e, aklınız kesti mi sizin? Mantıklı geldi mi? Ben söylüyorum bak arkadaş bundan yağ kaçırıyor diye. Adam kendi mevcut kimle anlaştıysa, neye anlaştıysa orada piyasadan bir e, ne olur arkadaş? Sen kaç defa kazıklayabilirsin insanları? Kaç defa kazıklayabilirsin? Bu bir olur, iki olur, üç olur. Ondan sonra senden kimse mal almaz arkadaş. Ama olan benim vatandaşım olmuş olur. Hani uzattım, kusura bakmayın. Size tavsiyem asla ve asla mevcut kullanmış olduğunuz hele hele hani bu motorun bel kemiği mi diyeyim ya, bunsuz olmazsa olmazlardan biri. Buna dikkat edin. Markanızdan da şaşmamaya gayret gösterin. Lan bu kasisten de geçtik, içimiz dışımıza çıkacak diye. Evet arkadaşlar, bu konuyu da kapatmış olduk. Geçen kısa değindim. Çok böyle içime sinmedi o. Tekrarın niteliğinde bir şey olmuş olsun. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Yine bir kısa bir video oldu. Bilgilendirme gibi bir şeydi bu. Abone değilsek de abone olmanızı rica ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.